Yavuz Sultan Selim Han, hilafeti almak ve Memlük topraklarını Osmanlı'ya katmak maksadıyla Mısır seferine çıkmıştı. Yanında devrin büyük alimlerinden biri olan Şeyh Kemal Paşazade de vardı. Sultan bu yüksek ilim adamını çok sever, onun sohbetinden feyiz alırdı. Bir gün ordu Suriye taraflarında ilerlerken gökyüzü kararmış, sağanak bir yağmur başlamıştı. Yağmurun ardından yollar çamur deryasına dönmüştü. Sultan Selim atının üstünde ağırbaşlı bir şekilde ilerliyordu. Yanında ise beyaz sarığı, mütevazı ama temiz giysileri içinde Kemal Paşazade vardı. Fakat ansızın Kemal Paşazade'nin atı bir şeyden ürktü. Hızla sıçrayan atın ayakları Yavuz Sultan Selim'in kaftanına çamur sıçrattı. Çevredeki paşalar donup kaldı. O an herkesin kalbi duracak gibiydi. Zira Yavuz, sert mizacı ve celalli kişiliğiyle tanınırdı. Sultan Selim kaftanına düşen çamura baktı. Sonra Kemal Paşazade'ye döndü. Fakat yüzünde bir öfke değil, bir tebessüm belirmişti. İlmine olan hürmetimizden dolayı bu çamurlu kaftanı saklayacağım. Belki de mahşerde bu çamurlar şefaat vesilesi olur bize, dedi. Bu sözler çevresindekilerin gönlünde derin izler bıraktı. Sultanın ilme ve alime verdiği değer bir kez daha ortaya çıkmıştı.